Şimdi Türkiye'nin yaşamış olduğu 4 tane özel tarih var. Onlarla ilgili açıklamalarımızı gerçekleştirelim. Değerli arkadaşlar, şimdi dünya güneş etrafında dönüşünü gerçekleştirirken, yani yıllık hareketini gerçekleştirirken 4 tane özel tarih yaşanıyor. Onlar şöyle. Şimdi bu gece gündüz süresinin uzayıp kısalmasını da burada gerçekleştireceğiz. Şimdi dünyada 2 tane dönence var sevgili arkadaşlar. Bir tanesi Oğlak dönencesi, bir tanesi Yengeç dönencesi. Şurası ekvator, şurası 23-27 derece dediğimiz burası değerli arkadaşlar Oğlak dönencesi. Şimdi Türkiye nerede? Kuzey yarımkürede 36-42 kuzey paralellerinde bulunan bir ülke. Yani şurada bulunuyor kabaca. Şimdi 21 Aralık tarihinde değerli arkadaşlar, 21 Aralık tarihinde güneş ışınları buradaki Oğlak dönencesine dik açıyla geliyor. Şimdi güneş ışınları Oğlak dönencesine dik açıyla geldiği için biz güneşi alabildiğimiz en küçük açıyla alıyoruz. Niye? Çünkü güney yarımküre 23'te, biz neredeyiz? 36 kuzeydeyiz. En güney ucumuzdan bahsediyorum. Dolayısıyla biz de güneş ışınları en küçük açıyla varsa güneş ışınları, o zaman ne oluyor? Türkiye'de en uzun gölge oluşuyor. Arkadaşlar en uzun gölge oluşuyor. Kış mevsimi başlangıcı yaşanıyor. En uzun gölge dedik. Bakın en küçük açıyla alırsanız zaten otomatikman sizde en uzun gölge oluşuyor beraberinde. Kış mevsimi başlangıcı yaşanıyor. Başka? Bakın bu tarihte Türkiye'de, ülkemizde en uzun gece yaşanıyor. Peki en uzun gece nerede yaşanıyor? Nerede yaşanıyor biliyor musunuz? Sinop'ta yaşanıyor. Niye Sinop? Niye Hatay değil de Sinop? Bu tarihin en bariz özelliği şu. Siz ne kadar kuzeye giderseniz 21 Aralık'ta ama 21 Aralık'ta ne kadar kuzeye giderseniz gece süresi o kadar uzun oluyor sevgili arkadaşlar. Bakın ne kadar kuzeye giderseniz en uzun gece yaşanacak. Sinop'a mı gittiniz? Sinop. Biraz daha kuzeye git. Romanya'ya git. Daha uzun. Romanya'dan Rusya'nın kuzeyine git. Daha uzun gece yaşanacak. Güneye doğru gidildikçe de ne oluyor? 21 Aralık tarihinde gündüz süresi uzuyor. O zaman en uzun gündüzü hangi il yaşar Türkiye'de? 21 Aralık'ta Hatay yaşar. Peki 21 Aralık tarihinde en uzun geceyi yaşadık. 21 Aralık'tan sonra bir daha en uzun gece yaşanır mı? Yaşanmaz. Ne olur? Geceler kısalır, gündüzler uzamaya başlar. Bakın şimdi şuradaki okları takip edeceğiz. 21 Aralık tarihinden sonra yaşanan süreçler. Arkadaşlar geceler kısalmaya başlıyor. Ocak kısalıyor. Şubat kısalıyor. Geldik 21 Mart tarihine. Ne oldu? Gece ile gündüz süresi eşitlendi. Bak Aralık'tan sonra kısalmaya başladı. Ocak, Şubat, Mart 3 ay geçti. Eşitlendi. Devam ediyor hala geceler kısalmaya. Daha bitmedi. Daha 3 ayım daha var benim. 6 ay boyunca 6 ay boyunca geceler kısalacak. Ocak, Şubat, Mart 3 ay geçti. Gece gündüz eşitlendi. Sonra Nisan, Mayıs, Haziran'a geldik. Haziran'da ne oldu? En uzun gündüz süresi yaşandı. Bakın şimdi 21 Haziran tarihi. Tekrar çizdik dünyayı. Burası ekvator. Burası 23, 27 yengeç dönencesi sevgili arkadaşlar. Biz de buradayız kabaca 36, 42, 26, 45. Güneş artık bize değerli arkadaşlar çok yakın. Açı olarak düşünün ama yani böyle uzaklık, yakınlığı böyle kilometre cinsinden zaten ifade edemezsiniz. Işık hızı var orada. Bakın şurada güneş ışınları. Oğlak yengeç dönencesine dik açıyla geliyor. 21 Haziran tarihinde. Yengeç dönencesine dik açıyla geldi. Peki ne oldu? Bu tarihte ben alabildiğim Türkiye olarak güneş ışınlarını en büyük açıyla aldım. Arkadaşlar Aralık'ta buradaydı. Haziran'da burada. Bakın yengeç dönencesi bize daha yakın değil mi? Daha yakın olduğu için daha büyük açıyla alacağım ben. Alabildiğim en büyük açıyla alırsam ne olur? Ne olur? En kısa gölge boyu oluşur. Bak en büyük açıyla aldık. En kısa gölge boyu oluştu. Ve biz bu tarihte artık ne yaşadık? Yaz mevsimini yaşadık. Bitti mi? Bitmedi. Türkiye'de bu defa ne olacak? En uzun gündüz yaşanacak. Ya 21 Aralık'ın tam tersi. 21 Aralık'ta en uzun geceyi yaşadık. Aralık tarihinde en uzun geceyi. Haziran'da en uzun gündüzü yaşıyorsunuz. En uzun gündüz yaşanıyor da hangi il yaşıyor en uzun gündüzü? En uzun gündüzü Sinop yaşıyor. Çünkü bu tarihte siz ne kadar kuzeye giderseniz kuzeye gittiğinizde gündüz süresi o kadar uzamış oluyor. Yani Aralık'ta kuzeye doğru gece uzuyordu. Bakın buraya yazdık. Aralık'ta kuzeye doğru gece uzuyordu. Haziran'da da kuzeye doğru ne yapıyor? Gündüz süresi uzuyor. Yani Aralık'ta en uzun geceyi Sinop, 21 Haziran'da da en uzun gündüzü Sinop yaşadı yine. Ama tarih değişince özellikle değişiyor.